Bartın Akçamescit Hayvan Pazarı, Kurban Bayramı öncesinde yoğunluk yaşadı. Son haftaya girilmesiyle birlikte vatandaşlar, kurbanlıklarını seçmek ve satın almak için pazara akın etti. Pazarda büyükbaş ve küçükbaş hayvanlar sergilenirken, alıcılar hem hayvanları yakından inceledi hem de satıcılarla pazarlık yaparak en iyi kurbanlığı seçmeye çalıştı. Bu hareketlilik, pazarın bayram öncesi geleneksel telaşına canlılık kattı.
Bugün sabahın erken saatlerinde pazar günü özel idaremiz tarafından işletilen hayvan pazarını ziyaret ettik. Üreticilerimizle, satıcılarımızla bir araya geldik. Alıcılarımızla, vatandaşlarımızla bir araya geldik. Bayramlarını tebrik ettik. Özel idaremiz bir yıl aşkın süredir burayı işletiyorlar. Hayvan pazarımızı işletiyorlar. Tarım Müdürlüğümüzle birlikte, destekleriyle birlikte hayvanlarımızı hastalıklara karşı vesaire kontrollerini yapıyoruz. Üreticilerimiz sahadan memnunlar. Burada temiz, nizamı düzgün bir padoklarımız var. Alıcıyla satıcıyı karşılaştırdığımız bir ortamımız var. Sene içerisinde 7200'ü aşkın büyükbaş hayvan burada alıcıyla buluştu. 2500 aşkın, bu kadar beklemiyorduk ama küçükbaş hayvan da alıcıyla karşılaştı. Biz de bugün hem vatandaşlarımızın bayramlarını tebrik edelim, hem satıcılarımız ortamdan memnun mu değil mi onu da tekrardan yerinde denetleyelim. Ortamı bakalım, nizamına bakalım diye tekrardan hayvan pazarımızı ziyaret ettik. Şimdi üreticilerimizin, vatandaşlarımızın bayramlarını şimdiden tebrik ediyorum.